Değerli Mayer sevenler veya Mayer'i tanımayanlar, araştırın, kim olduğumu öğrenin. Sizler bana geldiğiniz zaman hayatınız değişecek. Hayatınızda güzellikler başlayacak. Öncelikle bakım yapacağız. Bakımda bütün sıkıntılarını göreceğim. Bakımda sana gelen uğursuzlukları, haksızlıkların üstesinden geleceğiz. Bakım zamanı sana seans yapacağım. Üzerindeki ağırlığı arındırmam için bakım zamanı hemen, hemen sana ışığımı göndereceğim Allah'ın izniyle. Bir tek isteğim var. Allah'a inan ve inanarak gel. İletişime geç. İletişime geçerken şifa alacağına inan. Ne söylersem yap. Söylediklerim duadır, zikirdir, niyettir. Allah'a inanmaktır. Eğer bunları da yapamıyorsansa inan benimle iletişime geçtikte cidden bedenindeki ağırlıklar yok olacak. Üzerinde olan büyü musallatlar kalkacak. Sevdiğin, elini bırakan veya sana soğuk davranan sana çok iyi davranacak. Eğer hiç evlenemedinse evlilik kapıların açılacak. Eğer evlendin mutlu değilsense mutluluk kapıların açılacak. Maddiyatta sıkıntı yaşıyorsansa o da çözülecek. Sana yüzde bir milyon garanti veriyorum. Garantim, sana sözüm yaptığım insanlarda şifanın kanıtıdır. Kanal ve sayfalarımı takip et. Oradan bütün söylediklerimi can kulağıyla dinle. İnsanların şifasını gör. Nasıl kurtulduğunu gör. Sen de kurtulanlardan ol. Sen de şifa bulanlardan ol. Sen de bu ağırlıklardan, bu zulümlerden, bu negatiflerden kurtul. Eğer seninle uğraşan düşmanın varsa onlar da perperişan olacak. Bir daha ama bir daha sana sataşamayacak. Yeter ki kurallara uy. Kurallarım. Benimle çalışırken lütfen başka hoca, moca, bakım, kanal, herhangi bir çalışma olmasın. Bak en son baktığım burç yorumlarında tehlikeli burçlar gördüm. Hayatlarında ölüm tehlikesi atlatanları gördüm. Ve cidden de bana çok dönüşler oldu. Bu beni çok üzdü. Keşke görmeseydim diyorum ama görmem lazım ki önceden uyarmam lazım. Danışanlarım koruması olduğu için çoğusu bu beladan, sıkıntıdan burnu bile kanamadan atlattı. Ama cidden cidden hepinizin şifa almasını istiyorum. Şifalanın. Kendiniz benim videolarımla hayatınıza renk katın. Verdiklerimi yapın, duaları öğrenin, ritüelleri öğrenin. Kendinizi